Güvendim sana. Ey güzel Rabbim, sen bizi böyle naçar eyleme. Cürmüyle aluda kılma, günahkar eyleme. Burada ağlattın bizi, ukbada zar eyleme. Lütfet Allah'ım bizi, affet Allah'ım bizi, mahrum didar eyleme. Ya Rabbel Alemin. O kadar çok ki günahım haddini fehmeyleme. Rahmetin deryası andan çok büyüktür, gam yemem. Yakma ya Rabbi cehennem ateşinde mücrimem. Lütfet Allah'ım bizi, affet Allah'ım bizi, mahrum didar eyleme ya Hazreti Allah. Bilirim emeğin pek çoktur senin, rızanı almadan ölemem annem. Ağlayan gözyaşımı sen sildin benim. Hakkını bana helal eyle, helal eyle. Ey benim sevgili cefakar annem benim. Annem uğruna kanlı yaşlar döken, ağlıyor şu yareli kalbim, bilmem ki neden. Kuş olup da bir gün uçarsan elden, uçmadan bana hakkını helal eyle, helal eyle. Ey benim sevgili cefakar annem benim.
Benim için çok katlandın zahmete, sen dua et layık olayım rahmete. Böylece, böylece varılıyor rızaya, Hakka ve cennete. Annem hakkını bana helal eyle, helal eyle. Ey benim sevgili cefakar annem benim. Ey benim hanemin temeli sevgili yavrum, emanet eylerim Allah'a seni. Sil gözyaşını ağlama, Kuran ile yad eyle beni. Bu ayrılık, bu ayrılık ebedidir, ebedi. Sabır eyle gönül, sabır eyle. Takdiri hüda böyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezi câe bil hakkıl mübin ve erseltehu rahmeten lil alemin.